Yeni yıldaki asgari ücret rakamını belirlemek için toplanacak olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu için geri sayım başladı. Komisyon Aralık ayında bir araya gelecek. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nu işçileri temsilen Türk İş, işvereni temsilen TİSK ve hükümet masada oturuyor. Geçen yıl ülke genelinde akademik çalışma yapan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu yılsa anket çalışması yapacak. 2023 yılında geçerli olacak asgari ücreti belirlemek için bakanlık, Türkiye genelinde küçük, orta ve büyük ölçekli işletmeleri de kapsayan anket çalışmasına başladı. Esnaf ve şirket yöneticileriyle çalışanlar arasında yapılacak olan anket çalışması sonrası asgari ücret için beklentiler tespit edilecek. Anket çalışması dışında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu ile görüşme gerçekleştirdi. Bakan Bilgin, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işvereni temsil eden TİSK yönetimiyle asgari ücret ve çalışma hayatındaki güncel gelişmeleri görüştü. Asgari ücret maratonu Aralık ayında başlayacak.